Merhabalar Baba Torik izleyicileri. yirmi sekiz Haziran günü Dünya Kupası'nda çeyrek final öncesi Brezilya Şili ile oynayacak. Ee, grubunu lider tamamladı Brezilya ama grupta da oynadığı maçlarda belki e, o beklenen Brezilya, yani o şampiyonluğun en büyük favorisi, bütün bahis sitelerinde favori gösterilen Brezilya gibi oynamadılar. Ve Şili de aslında e, kendi grubunda İspanya'yı altta bırakarak e, Hollanda ile birlikte gruptan ikinci çıktı ve ne kadar güçlü bir takım olduğunu gösterdi. Brezilya için hani çok zorlu bir sınav olacağı kesin bu maçın. E, maçın içinde de E, genel yapısı olarak Brezilya yine daha topa hakim olacak, daha hücum oynayacak. Maçın başından itibaren seyircisinin de desteğiyle hani e, direkt e, galibiyete yönelik oyunu çok fazla rölantide tutmadan oynayacağına inanıyorum. Şili'nin ise e, bu tarz maçlarda ki İspanya'ya da Hollanda'ya da karşı oynadığını gördük. E, iki maçta da gerçekten e, hücum hattındaki oyuncuların açık alanlarda ne kadar etkili olduğunu gösterdi. İki kaliteli takıma karşı. Brezilya karşısında da bence yine e, bu tarz pozisyonlar yakalayacaktır. Maç bahsi olarak ilk yarı bir buçuk üstü denenebilir veya gol bahsi, karşılıklı gol var diyorum. E, taraf bahsinde hani Brezilya tabii ki maçın net favorisi ama bence e, orana bak da bakınca Brezilya'ya oynamak e, daha riskli gözüküyor. Yani karşılıklı gol var veya ilk yarı bir buçuk üstü e, daha mantıklı seçenekler gibi.